Aşağıda üç farklı prizma ve bu prizmalara yaslanmış kalınlığı önemsenmeyen üç farklı tahta gösterilmiştir. Prizmaların karşılıklı ayrıtları birbirine paralel olup yeşil tahtanın eğimi üç olduğuna göre dikdörtgenler prizması ile tahtanın yere değen ucu arasındaki uzaklık kaç desimetredir demiş. Şimdi verilenlere bakalım. Mavi tahtanın yere değen ucu ile dikdörtgenler prizması arasındaki uzaklık otuz desimetre. Yani şu mavi tahtanın dikdörtgenler prizmasına olan uzaklığı otuz desimetreymiş. Ve tahtanın eğimi birdir. Tahtanın eğimi için bir de dikeydeki uzaklığa bakacağım. Eğim neydi? Dikeydeki uzaklık, yani e, bu bilmediğim yer A desek ona, A bölü yataydaki uzaklık otuz neye eşitmiş? bire. E, A bölü otuz bir ise A nedir? otuz desimetredir. Dikdörtgenler prizmasının yüksekliği. Daha sonra ne demiş? Kırmızı tahtanın yere değen ucu ile mor küp arasındaki uzaklık seksen desimetre. Bunun küpe olan uzaklığı seksen desimetreymiş ve eğimi yüzde olmuş. O zaman küpün dikeydeki yüksekliğine de B dersem eğimi nedir? B bölü seksen eşittir neye? Eğimi yüzde olmuş. Yüzde ona. E on, yüzün onda biri olduğuna göre seksenin onda biri de sekizdir. Demek ki küpün yüksekliği B sekiz desimetredir. Gelelim yeşil küpe. Siyah tahtanın yere değen ucu ile yeşil küp arasındaki uzaklık beş desimetre. Bunun uzaklığı beş desimetreymiş ve tahtanın eğimi yüzde iki yüzmüş. Küpün yüksekliğine de C dersem C bölü beş eşittir yüzde iki yüzmüş. Yüzde iki yüz, iki yüz yüzün iki katı olduğuna göre beşin iki katı da C eşittir on desimetredir. Şimdi bu üç tane şekil üst üste koyulmuş. E üst üste koyulduğunda yeşil tahtanın şöyle yerden yüksekliği ne kadar olur? Bunun yüksekliği otuzdu, bununki on, bununki de sekiz olduğuna göre toplamda otuz, on, kırk sekizdir. Yani yeşil tahtanın eğimi kırk sekiz bölü bunun e, tahtanın yataydaki değişimi. Yataydaki değişimi ne kadar acaba? Burada şurada bir kere e, yeşil tahtanın dikdörtgenler prizmasına kadar bir uzaklığı var ki onu bilmiyoruz. Zaten bize tahtanın yere değen ucu arasındaki uzaklığı sormuş. Buna x diyelim. X artı e, pembe olan e, dikdörtgenler prizmasının bir altı santimi var. Bir de şuradan mor küpten aşağıya indirdiğim için şu arada on ile sekiz arasında iki desimetrelik bir fark var. O da aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla altı, iki daha sekiz. X artı sekiz e, uzaklığı olmuş oluyor yatayda. E o zaman eğimini ne vermiş? Eğimini de üç vermiş bu tahtanın. Eşittir neye? üçe. E kırk sekizi neye bölersem üç olur? on altıya. O zaman x artı sekiz on altı desimetredir. sekizi karşıya atarsam x eşittir sekiz desimetre olur. Cevabımız A şıkkı.